Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bisküvili kokostar pasta yapacağız. Ben zaten yaptıkça sizlere malzemelerimi söyleyeceğim. İlk önce bisküviyi kırmakla başlıyoruz. Bir paket bisküvimizi kırdıktan sonra 50 gram eritilmiş tereyağımızın içine bir yemek kaşığı kakaomuzu ekleyip karıştırıyoruz. Yarım su bardağı süt ekliyoruz ve iyice birbirine karışması gerekiyor. Karıştırdıktan sonra kırdığımız bisküvilerin içine döküyoruz ve karıştırıyoruz. Yarım paket krem şantimi yarım su bardağı süt ile çırpıyoruz. Daha sonra içine bir su bardağı Hindistan cevizi ve bir yemek kaşığı eritilmiş tereyağı ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Herhangi bir kabımın içine streç filmi yerleştirdikten sonra beyaz karışımımızı tabana yerleştiriyoruz. Kabımızın yarısına kadar geldiğinden emin olalım. İyice bir düz alan oluşturmaya çalışıyoruz. Ardından bisküvilerle yapmış olduğumuz o siyah karışımı üstüne yerleştiriyoruz. Aslında bu bizim düz durduğunda alt tavanımız olacak. Sonra dışarıda kalan streç filmleri alıp elimizle topluyoruz ve büzüp tabağımıza yerleştiriyoruz. Bunların ben 3 tane yaptım. Size gösterdiğim bu şeylerden 3 tane oluyor. Tam 15 dakika boyunca da buzdolabında bekletiyoruz. Buzdolabından çıkarttıktan sonra tatlılarımızı poşetlerinden ayırıp tabağımıza yerleştiriyoruz. Ardından bir paket kremayı hafif ılık hale getirinceye kadar ısıtıyoruz. Bir yemek kaşığı damla çikolatamızı da ekleyip iyice karıştırıyoruz. Bu sanki çikolata sosu gibi olacak. Evet, iyice koyu kıvama gelene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından tatlılarımızın üzerine ilave ediyoruz. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben servis tabağına aldıktan sonra bir de üzerine parça çikolatalar ekledim. Bence daha da güzel oldu. Afiyet olsun şimdiden sizlere.